dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanunun dördüncü kısmında ihalelere katılmaktan yasaklama düzenlenmiştir. Söz konusu hükme göre on yedinci maddede belirtilen yasak fiil ve davranışlarda bulunan, bulunduğu tespit edilenler, fiil veya davranışlarının özelliğine ve niteliğine göre bir yıldan az olmamak üzere iki yıla kadar, ihaleye girip üzerine ihale yapıldığı halde mücbir sebep halleri dışında usulüne göre sözleşme yapmayanlar hakkında ise altı aydan az olmamak üzere bir yıla kadar bütün kamu kurum ve kuruluşlarının ihalelerine katılmaktan yasaklama kararı veriliyor. Yani o ihaleyi hangi idare yaparsa yapsın, söz konusu yasaklama hükümleri bütün kamu kurum ve kuruluşlarının ihaleleri için süresi içerisinde geçerli olmaktadır. Kamu ihalelerine katılmaktan yasaklama kararını peki kim verecek? Söz konusu kararı ihaleyi yapan bakanlık veya ilgili veya bağlı bulunan bakanlık, herhangi bir bakanlığın ilgili veya bağlı kuruluşu sayılmayan ihalelerde bu idarenin ihale yetkilileri, yani o idare adına harcama yetki ve sorumluluğuna sahip kişisi dediğimiz ihale yetkilileri, il özel idareleri ile belediyeler ile bunlara bağlı birlik müessese ve işletmelerde ise yasaklama kararı İçişleri Bakanlığı tarafından verilmektedir. Yasaklama aynı zamanda zincirleme etkide bulunmaktadır. Kanuna göre haklarında yasaklama kararı verilen tüzel kişilerin şahıs şirketi olması halinde şirket ortaklarının tamamı hakkında, sermaye şirketi olması halinde ise sermayesinin yarısından fazlasına sahip gerçek veya tüzel kişi ortakları hakkında da aynı şekilde yasaklama kararı verilmektedir. Yine haklarında yasaklama kararı verilenlerin gerçek veya tüzel kişi olması durumuna göre ayrıca bir şahıs şirketinde ortak olmaları halinde bu şahıs şirketi hakkında da, sermaye şirketlerinde ortak olmaları halinde ise sermayesinin yarısından fazlasına sahip olmaları kaydıyla bu sermaye şirketleri hakkında da aynı şekilde yasaklama kararı veriliyor. Yani yasaklama kararları sadece yasaklanan gerçek kişi ya da tüzel kişi değil, bir takım gerçek kişi ya da tüzel kişi için değil, bir takım e, sermaye şirketi ya da şahıs şirketi olmasına göre ortaklıklar hakkında da sirayet etmektedir kanunumuza göre.